Vay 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 Demet ablam hoş geldin, otur be şöyle.
Evet arkadaşlar arkadaşlar bugünkü challenge'ımız yirmi dört saat boyunca her şey efsane arkadaşlar. Her şey ama her şey. İlk önce arkadaşlar hemen şuradan kendi profilimi düzgün bir şekilde arkadaşlar düzenleyeyim. Efsanevi kostümler, efsanevi karakterler, efsanevi her şey arkadaşlar. İlk önce efsanevi karakterler, efsanevi kostüm olarak arkadaşlar Kenji'yi seçelim. Burada ise efsanevi arkadaşlar bu yani efsanevi bir şey karakterleri seçeyim. Efsanevi karakterleri seçeyim bari. Bu var. Başka efsanevi karakteri ne var? Leon var arkadaşlar. Leon'un bu kostümü efsanevi mesela. Ünlü olarak da arkadaşlar efsanevi yok. Efsanevi ünlü olmadığı için suç liderini seçeyim. Efsanevi başka bir şey var mı? Gizemli olsun. Gizemli bir üstü yok ya arkadaşlar. O yüzden yapacak bir şey yok. Profilimiz arkadaşlar bu şekilde gördüğünüz gibi efsanevilerin rengi arkadaşlar oyunda sarı olduğu için ben de profilimi sarı renk yapıyorum arkadaşlar. Durun. Bunu unuttuk. Ben bunu arkadaşlar Ee, ne yapayım, ne yapayım, ne yapayım bir düşüneyim bakayım, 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 bakayım. Çok KENJİ yaptık arkadaşlar. KENJİ yapmayalım. Ne yapalım söyleyeyim mi arkadaşlar? Search yapalım. Search olur, search olur. Bakın arkadaşlar kulüp arkadaşlarım da arkadaşlar bazıları benim için kıymadı arkadaşlar, yaptı arkadaşlar. Mesela bir, bir tanesi Y T K arkadaşlar. Y T K nerede? Burada. Bakın Y T K arkadaşlar. Finx'i koymuş S C savaşçıya, bir de Crow'u altta da gördüğünüz gibi şeyleri koymuş arkadaşlar. Teşekkür ediyorum ona buradan. Legend yapmış arkadaşlar. Legend. Şimdi Legend nerede arkadaşlar? Legend, Legend, Legend. Neredesin? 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 Legend nerede? Ben mi körüm? Burada. Tamam tamam. KENJİ almış S C savaşçıya kostümü karakter olarak buraya Bo'yu koymuş arkadaşlar profil resmine, savaş kartına Leon, Mortis, bir de Bo'nun şeyini koymuş. Ünlü olmak ise Tokus almış. Çok iyi arkadaşlar. Sıradaki ismimiz arkadaşlar Zengin burada arkadaşlar. Profilini Spike yapmış, en sevdiği savaşçı Kit. Güzel. KENJİ savaş kartlarını koymuş, sonra iki tane şey daha koymuş. Bir tanesi Search. Güzel arkadaşlar. Cidden güzel. Batuhan yapmış arkadaşlar. Batuhan nerede? Batuhan, Batuhan burada. Batuhan da arkadaşlar Cordelius koymuş. En sevdiği savaşçı Crow, efsanevi kostüm, hem efsanevi karakter mükemmel. Savaş kartına MEGA MORTİS, e, Megaleon, bir de Amber, efsanevi Amber kostümünü koymuş. Suç lideri ünvanını almış. O da efsanevi benim gibi yapmış arkadaşlar. Sağ olsun. Şimdi Bebek Kog var arkadaşlar. Bebek Kog. Bebek Kog nerede arkadaşlar? Burada. Bakın arkadaşlar. Bebek Kog yapmamış arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Hadi o zaman arkadaşlar ben de efsanevi karakterlerle tek hesaplaşma oynayacağız. Hadi o zaman arkadaşlar Spike'la değil de Mortis'in efsanevi kostümüyle arkadaşlar. Mortis'in efsanevi kostümüyle savaş topunda maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi Mortis efsanevi kostüm ve maçımızı geçtik arkadaşlar. Bakalım arkadaşlar, hem efsanevi kostümlere bakacağız hem efsanevi karakterlere bakacağız arkadaşlar. Hepsini bir arada bakacağız arkadaşlar. Yani e, gizemli karakterler böyle efsanevi olmayan karakterlerle oynayabilirim ama arkadaşlar efsanevi kostümler olduğu için arkadaşlar hepsini sıra sıra yapacağız.
Bundan sonra mesela efsanevi karakterle oynayacağım arkadaşlar. Efsanevi kostüm yerine haberiniz olsun. Şimdi hemen şöyle vurduk ona bir tane. Şimdi bizim hayır ya, gidiyorlar gidiyorlar. Gitme isteme. Oy güzel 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 güzel. Hızlı hızlı hızlı, relax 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 relax. Hayır ya, yapamadık. Attık mı? Attık. Çok iyi arkadaşlar. Birinci golümüzü Mortis'e mükemmel bir şekilde attık arkadaşlar. Bu arada kanala abone olup like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Böyle videolar gelmesini istiyorsanız tabii. Şöyle öl. Ölmüyor ya, ölmüyor, öl. Ulan var ya, ölse var ya aslında çok güzel bir şekilde golümüzü atardık da. Hadi atamadık ya. Atamadıysak atamadık arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Bu arada Mortis'in efsanevi kostümü, yani Mor Mega Mortis benim Mortis'in en sevdiğim kostümü. Hiper Charge Şeytan Mortis'ten bile güzel arkadaşlar. Onlar bana çok değişik geliyor ya. En başlarda çok güzeldi ama şimdi çok değişik geliyor. Cidden çok değişik geliyor ve öldüm. Yapacak bir şey yok. Bir zaten Mehmet arkadaşlar iyi oynuyormuş. Şimdi arkadaşlar bakalım karşımıza nasıl rakip. Oo. Grove, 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 Grove. Oy adamsın sen. Adamsın. Adam, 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 adam diyorum ya sana. Adamsın yahu sen. Adam adam. Şimdi iyi izleyin arkadaşlar nasıl ama şey yapıyorum. Hayır hayır hayır. Hayır öyle bir şey olamaz. Öyle bir şey olamaz. Güzel. Güzel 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 güzel. Tak tak tak. Mükemmel bir şekilde arkadaşlar. Hayır sakın sakın sakın. Mükemmel bir şekilde arkadaşlar Mega Mortis efsanevi kostümüyle maçımızı kazandık arkadaşlar. sekiz kupamızı da mükemmel bir şekilde aldık. Sıradaki karakterimiz arkadaşlar efsanevi karakterlerde olacak. Efsanevi karakterlerde arkadaşlar Stu'yla mı yoksa Kit'le falan mı maçımızı geçelim? Hmm. Hangi karakterle? Surge hiç oynamıyorum arkadaş. Veya Spike, Spike, Spike'la devam arkadaşlar. Spike ama arkadaşlar tek hesaplaşmada oynayacağım. Hadi o zaman arkadaşlar tek hesaplaşmada maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi maçımızı geçtik. Şimdi efsanevi Spike karakteriyle arkadaşlar bir efsanevi kos sıra sıra geçeceğiz arkadaşlar. Mesela şimdi efsanevi kostümle maçımızı geçtik. Bundan öncekinde şimdi efsanevi karakterle böyle böyle sıra sıra geçeceğiz arkadaşlar. Şimdi burada kulübe gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Hepinizi bekliyorum. Şöyle vurduk mu? Vuramadık. Şöyle vurduk mu? Şöyle gitmesini engelledik arkadaşlar. Tamam. O artık oraya gidemez. Güzel. O öldü, o öldü, o öldü. Ben şöyle gizli gizli gidebilsem aslında şu Crow'un yanına. Şöyle oy. Hayır. Hayır, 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 hayır ya. Hayır ya. Arkadaşlar kaybettik. Kaybettik ya. Eksi beş. Yapacak bir şey yok diyor. Benden bu kadar diyor. Spike benden ne yapayım diyor yani. Haklı olarak da haklı arkadaşlar. Cidden haklı. Sıradaki arkadaşlar efsanevi kostümümüz, efsanevi kostümlü bir karakterle efsanevi kostüm olmak istiyor arkadaşlar. Ben Mecha Colt'la girmek iste Mecha Colt'la girmek isterim arkadaşlar.
Hadi o zaman arkadaşlar Mecha Colt'ta hangi haritada geçelim bir bakalım arkadaşlar. Ee, ödül avında arkadaşlarım yok. Ödül avı kötü arkadaşlar. Hmm, Savaş topunda maçımıza geçelim. Bu arada bu videoyu sevdiyseniz like atmayı unutmayın. Her gün canlı yayınımız oluyor. Hadi bakalım maçımızı geçti arkadaşlar. Efsanevi kostümümüz arkadaşlar. Bu arada dünya üç oldum arkadaşlar. Yakında ay bir olacağım. Onun videosu da yakında belki gelebilir, belki gelmez. Çok önemli bulmazsam gelebilir. Çok önemli bulursam, pardon tam tersi, anladınız siz zaten arkadaşlar. Konuşamıyorum çünkü ben. Bu arada üç gündür video gelmemesinin sebebi e, arkadaşlar dışarıdaydım yani, ailemle bir yere gitmiştik o yüzden. Oo hayır hayır. Tamam güzel güzel güzel. Şöyle hayır. Şöyle evet mükemmel oynuyorum. Mükemmel koltuğu mükemmel. O attım topu, git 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 gelme gelme gelme. Keşke önceden sıksaydım ama sıkmadım arkadaşlar. Çünkü süper zeka bir insan olduğum için arkadaşlar ben. Şimdi sağdan mı gitsek soldan mı? Sağ sol sağ sol. Bu arada okullar başlıyor arkadaşlar. İki gün sonra bugün cuma günü arkadaşlar. Cumartesi günü okullar başlıyor. Heyecanlı mısınız? Sevinçsiz misiniz yoksa okul başladığını seviniyorsunuz? Seviniyor musunuz? Ben okul başladığını seviniyorum arkadaşlar. Bu şekilde her gün e, oyun oynayamayacağım. Derse daha çok odaklanacağım. Günlük soru iki yüz soru falan, yüz yetmiş beş soruya falan çözeceğim. Yani böyle arkadaşlar. Siz kaçıncı sınıfsınız bilmiyorum ama aranızda sekizinci sınıf varsa arkadaşlar yorumlara yazsın arkadaşlar, merak ettim. sekizinci sınıf mı? Bugünkü şeyde arkadaşlar Mecha yazın arkadaşlar. Bugünkü videonun bu zamana kadar izleyenler yorumlara Mecha yazsın arkadaşlar. Mecha yazanlara kalp atacağım. Haberleri olsun. Şimdi gelme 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 gelme. Çok iyi çok iyi çok iyi. Bak bak ama şimdi Griff çok sıkıntı bir karakter. Yani Griff hem kolay karakter hem zor karakter. Öldürme konusunda. Değişik. Oo, orada bir şey, oradan geri döndürebilseydim arkadaşlar zaten ben şey olurdum ya. Ee, adını unuttum, bir tane var ya. Ya! Rezil. Rezil bak, rezil ya. Tövbe estağfurullah. Cidden rezil. Bu arada buradan internet, buradan gol atarsam arkadaşlar var ya, kendimi Ronaldo'dan daha iyi hissederim. Man man diyala diyala man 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 diyala diyala Hank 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 du dura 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 du dura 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 Hank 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 Hank. Mükemmel bir şekilde gol attık arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar çok hızlı bir kup, e, kupa kasıyorum arkadaşlar bugünlerde.
Ee, hayır. He, top orada sandım, pardon. Çok hızlı kupa kasıyorum arkadaşlar. Yakında altmış bini çok hızlı bir şekilde arkadaşlar geçeceğim, haberiniz olsun. dokuz yüz kırk beş kupa yaptık. Koltuğu da güzel. Sıradaki arkadaşlar efsanevi karakterle başlayacağız arkadaşlar. Enderlik'e gelelim arkadaşlar ama Enderlik azalan <laughs> efsanevi karakterlerde yeni gelen karakteri oynayayım ya. Yeni gelen karakteri oynayayım oynayayım. Hadi o zaman arkadaşlar tek hesaplaşmada yeni gelen karakterlerin P R C ile oynayalım ve maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, P R C ile yeni gelen karakterle maçımızı geçtik arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar kanalımda bir oylama var arkadaşlar. O oylamaya herkes lütfen oy verebilir mi arkadaşlar? O oylamayı pazartesi günü arkadaşlar kapatıyorum. Pazartesi gününe kadar vaktiniz var arkadaşlar. Bu arada bazıları arkadaşlar, ben YouTube'da arattım arkadaşlar. Hük, e, Hükümdar B S diye bir kanal yok. Bir kanalda yoktu, tamam mı? Ben bu shortsları yayınladıktan sonra oylama shortslarını arkadaşlar üç dört tane Hükümdar B S diye bir kanal olmuş arkadaşlar. Allah Allah. Allah Allah. Niye acaba? Ne? Allah Allah. Tam da ben oylama attığımda shortslardan sonra adamların aklına puf diye gelmiş herhalde ya. Sıkıntı yok ama arkadaşlar, abonesi fazla olan zaten böyle bir şey yapmaz. Abonesi düşük olanlar böyle bir şey yapıyor yani. Çoğunun abonesi benden düşük. Hepsinin abonesi benden düşük arkadaşlar. Zaten ben direkt Hükümdar B S yaparsam kanalın adını arkadaşlar, benim kanalım önüne çıkacak. Hükümdar B S yazınca benim videolarım öne çıkacak. Benim kanalım öne çıkacak. Ve yani benim shortslarım öne çıkacak arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Ama arkadaşlar cidden ayıp yani, ayıp. Böyle şey olmayın yani. Böyle yaparak çünkü bir yerlere gelmeniz, gelemezsiniz arkadaşlar. Gelemezsiniz yani. Çok zor, çok zor. Ve ben mesela bir daha mesela kanalını değiştirmem. O yüzden arkadaşlar öyle bir karar veriyorum ki arkadaşlar şu an çok önemli. Cidden çok önemli. Çünkü yüksek abonedeyken kanalını değiştirmek saçma bence. Herkes o kanalın adı, ismine alışmış yani. Bence saçmadır yani. Şöyle. Hayır, hayır, hayır. Hayır ya. Nerede? Oy! Oy! İkinci olduk. Çok iyi, çok iyi. Bu arada dalmışken ikinci olduk. Vay anasını avradını. Helal olsun, helal olsun, helal olsun. Sıradaki arkadaşlar efsanevi kostüm. Efsanevi kostüm olarak bende ne var bilmiyorum. O yüzden arkadaşlar şuradan efsanevi kostümlere gelin. Efsanevi kostüm olarak arkadaşlar ben bunu o, zaten bu kadar ooo lanetli KENJİ var. Lanetli KENJİ, KENJİ, KENJİ var arkadaşlar. KENJİ nerede? Oo, bu hiper şarj kostümü, bunu seçmem. Şu ikisini ben bu arada arkadaşlar, bunu ben yine gelen şu var ya arkadaşlar, e, günlük gelebiliyor arada sırada. Ondan geldi bu. Yani ben öyle bir şanslıyım ki vallahi billahi. Uf, çok şanslıyım. Bunu ama en çok, en çok sevdiğim kostüm bu. Ama bunun da hiper yok işte, öyle bir yapacak bir şey yok. Bu kadar. Devamı yok. Ha bu. <laughs> Hadi o zaman arkadaşlar KENJİ ile hesap pardon E, savaş topunda maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi KENJİ ile yani efsanevi kostümümüzle arkadaşlar maçımıza geçtik. Şimdi şöyle üçüne birden vurduk. Bir kez daha üçüne birden vurduk. Şöyle bir ulti attık. Şöyle bir ulti. Şöyle. Bu kadar. Devamı yok. Bizden zaten bu kadar geldi. Biz şey değil ya. Biz gidip de yani Tensai diyeceğim. O artık Tensai değilim yani. Gidip de yani Rodan falan değilim ben. Yani gidip Yayra da değilim. Yapacak bir şey yok. Şöyle bakın, şunu yapabilecek miyim bu Kenji'de? Oy yaptım uşağım. Oy uşağım. Of, mükemmel bir gol. Mükemmel bak. Bak çok çok soğukkanlı değil miydim ama bakın. Dürüst olalım. Çok soğukkanlı değil miydim böyle? Yavaş yavaş böyle sakin sakin böyle. Sakin sakin. Ulan ulan ya oyun. Ama attık attık attık. Ama bugün bu arada çok hızlı kazanıyoruz ya. Ne oldu bize be? Var ya video değilken var ya iki buçuk saatte anca on kupa kazanıyorum. Video şansı. Sizin şansı arkadaşlar. Bu arada bu video efsaneler videosu, yani sizin videonuz arkadaşlar. Sizin videonuz. Arkadaşlar benim kafam karıştı bu arada. Efsane karakter. Efsanevi kostümle efsanevi karakteri aynı anda yaptığım için sıradaki efsanevi kostüm. Evet. Efsanevi kostüm arkadaşlar. Yo, efsanevi kostüm şimdiki efsanevi karakter, pardon. Sıradaki efsanevi karakteri ama efsanevi kostüm olmayan bir karakter arkadaşlar. Kit. Kit cidden çok güzel karakter, efsanevi karakteri hak eden bir karakter ama ilk geldiği zamanlar kadar güç değil tabii ki de. Her karakterde ilk geldiği zamanki kadar güçlü değil. Hadi o zaman arkadaşlar Kit'le maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi maçımıza geçtik Kit'le. Savaş topunda bakalım ne yapabileceğiz arkadaşlar. Şöyle gittik gittik. Vurduk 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 vurduk, attık topu, kaçtık. Ve öldük. Mükemmel oynamadım mı? Ronaldo bak, Ronaldo topla böyle oynayamıyor. Burada Ronaldo ilk defa şey yaptı arkadaşlar. Yani yüz yılda bir görecek bir şey. Ronaldo bakın, Ronaldo Free King'ten orta açtı. Bu ben ilk defa görüyorum. Çok zor yani de oha Spike ne yapıyorsun? Kanka sinirlimiz. Kanka sinirlisin anlıyorum. En kral sensin kanka, sakin de yani. Ayıp, biz de bir şeyler yapalım ya. Biz de bir şeyler yapalım. Ayıptır, günahtır ya. Şöyle vursak iki üç tane şöyle ta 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 ve öldük. Ben hiper şarjı doldurmayı oynuyorum bu arada. Hiper şarjı doldurursam arkadaşlar çok güzel. Üçünü bir anda yakalarsam var ya öyle bir gol atarız ki. Mükemmel oluyor, mükemmel.
Al bakayım kahroldu. Ya kanka onu yapmadan önce ya bak baba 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 baba. Çok iyi bu arada Rico, helal olsun kanka. Helal olsun kanka. Bu arada arkadaşlar video fikirlerini yorumlara yazın arkadaşlar. Yorumlara lütfen yazın arkadaşlar. Gol nasıl olur iyi izleyin. Man man diyal. Ya senin ben. Ya kanka ya ya. Uf bak benim sayemde. Benim sayemde. Benim ben olmasam iyi hiçbir şey yapamazlar. Atamaz. Atamıyorlar. Allah aşkına olsun ya. Atmasaydın kral. Kral atmasaydın. Gerek yoktu ya. Vurduk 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 vurduk. Öl öl. Ulan benim arkadaşlar oynayın artık. Güzel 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 güzel. Arkadaşlar bu arada bizim takım cidden güzel oynuyor. Al bakayım kartımı düşman. Al sana bombe. Pıt pıt pıt. Sakın sakın uşağım. Rico. Rico sen nasıl bir adamsın Rico? Rico beceriksiz Rico ya, nereye sıkıyorsun ya? Adana'ya mı sıkıyorsun? Merkeze mi sıkıyorsun? Nereye sıkıyorsun? Bak beyler bakın. Be altı saniye dayanın geliyorum bakın. altı saniye hiperim açık. altı saniye. altı saniye. İşte. Arkadaşlar ya bugün arkadaşlar yapacak bir şey yok. Yani kafayı yiyeceğim ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Arkadaşlar bugünlük benden bu kadar. yirmi dört saat boyunca efsanevi karakterleri, kostümleri, şey aşamaları, gizemleri, profil resimlerini yaptık arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.